Ben Fatih'e baza alırsam yatak doğum gününe hediyem olmuş.
Anne bari bana da al. Ben artık Ali ile boşanıyorum.
Sana
Ben burada yaşayacağım.
Allah Allah.
Evet.
Allah Allah.
Bari bana da al anne.
Az git biraz.
Ben boşanıyorum ya Ali ile. Bana da al yani. Ben, ben nerede yatacağım?
Seda Sayan'ın verdiği yatağı alırsın gelirsin.
Ben, ben Ali'ye onu verdim. Bir ki yakamdan düşsün.
Az git. Git biraz.
Gel. Gel canım gel. Bakın güzeller güzeli Bergen'e bakın.
Ya saçma.
Güzeller güzeli Bergen. Gel lan. Allah.
Sen, sen var ya sen çıkmıyorum.
Şöyle hocam.
Benim sinirlerimi bozuyorsun böyle saçma sapan konuşuyorsun.
Ay Bergen gelmiyor güzeller güzeli. Utandı kız.
Çık gideceğim.
Utandın mı Aynur? <laughs>
Saat kaç oldu? Birazdan giderim eve.
Gel canım gel. Gel anam.
Başımı döndürüyorsun başımı.
Ay. Ay.
Şu benimki mi? Yok, telefon.
Hmm.
Şurada ruh gibisin ruh.
Hmm.
Bu mu seninki?
Susun kız, nazar değdim. Ay Allah bir şey diyeceğim. Hatta bekleyin.
Gene başladık.
Dur sesini kapatacağım, hemen söyleyeceğim.
Yok artık sana yok yok. Hmm. Böyle değil mi? Rezilliklerinden böyle şey oldum.
Anne magazindesin el salla. Kız benim sayemde ünlü oldu kız. <laughs> Mutlu olman lazım.
Mutlu mu olmam lazım? Rezilliklerinizden.
<clears throat> Anne bak Cansu Dere diyorlar.
Yok.
Allah aşkına annem Cansu Dere'ye benzemiyor mu?
Hayır.
Ben benzetiyorum.
Başım başım ağrıdığı için. Onu biliyorum. Yengeç kadını yaşını göstermiyormuş. Ne diyor? Başım başım. Başımın ağrısından gözlerim şişti. Yok.
Eyşan, Eyşan seni. <laughs>
Ne önden hiç.
Yemin ederim o var ya Cansu Dere var o kadar güzel bir kadın ki. Şu seni benzetiyorlar ya. Gurur duy kendine.
Ya git şuradan gerizekalı.
O kadar beğeniyorum ki keşke ben de benzesem.
Neyine? Hiç de bile. Benim normal halim Cansu Dere'den daha.
Ben kime benziyorum?
Ben Cansu Dere'den daha güzelimdir. Büyücü alemi.
<laughs> Ben kime benziyorum yazın. Göksel, Melike İpek Yalava. O kim kız? Kibariye abart.
Kime diyor?
Melike İpek kim ya? Anne bir dakika YouTube'a bakacağım. YouTube nerede burada? Aha.
Anne kızgın konuş. Bu ortamda, böyle ortamda sakin, düzgün konuşmak mümkün mü?
Kız benim buna ne alakam var?
Kimmiş o? Kime diyor?
Şu kıza benzetiyorlar beni. Bu kız Türkan Şoray'a benziyor.
Yok canım.
Hiç gözükmüyor da annem kendi gözüküyor.
Ne diyor? <laughs> Bilmezsem gelmezdim işte yanlarına.
Artık kendi evimdeyim.